İkinci video geldi. Şimdi hava durumuna girelim. Ay. Hava durumu. Nasıl kar yağıyor ben anlamadım. Yok artık. Anne -2'ye düşecekmiş hava. 1 derece. Hem de yağışlı. Kar yağıyor. Yok artık ama. Vallahi hayalimiz oldu gitti bu kar. Abi kar yağıyor. Nereye yazacağım? Spike'dan da yazamam ki. Kar yağıyor. Dur kapatalım. Aa 55 şarjı süper. İki tableti oldu. Anne bir şey soracağım. Tuttuğumda sokağa çıktığımda ben yağdı.
Annem daha yağmadı ki.
Anne kar bitti. Kar bitti.
Belki gece yağar.
Gece. Sokağa çıkacağız mı anne? Anne sokağa çıkacağız mı?
Anneciğim yağmadan nereye gidiyorsun?
Ben sokağa çıkmak istedim canım.
Hayır Tuna.
Neden?
Kar yok, bir şey yok. Ne sokağı?
Bak. Az önce kar yağıyordu. O zaman niye çıkmadık?
Tutmadan çıkamayız. Ne yapacağım tutmayınca?
Onu nasıl tutacak?
Tuna çok yağması lazım.
Çok yağmıyor mu?
Çok yağmadan gidemezsin.
Ben uyku vakti gelince uyumam ben. O zaman birazcık Brawl Stars'a bakalım arkadaşlar. Kar yağıyor zaten. Dur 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 dur. YouTube'a girin. YouTube. Karın yeri, karışımın deri, kari, kivi, sizi zıvırabi, kimi, lezi, simira, zi, kar, ya, yo. Ne ya? Katana katana mı?
Acı.
Durun arkadaşlar, buradan videoyu çekeceğim. Buradan kapatacağım videoyu. Tamamdır.